Bazı bilgiler var. Onlar hiçbir yere oturmuyor. Nasıl oturmuyor? Yani hayatımızı değiştirecek bilgiler değil. Bunların hepsini işte ecce homo formatıyla toplayalım dedik. Şöyle yani Roma tavrı al sana bir kaya nerene dayarsan daya tavrıdır. İzleyiciye ve okura atarlanarak başladığımız inanılmaz böyle potansiyel vadeden bir program olacak sanırım. Şimdi geçenlerde dikkatimi çekti. Bazı dillerde evet diye bir şey yok. O ekip sevilmiyordu. Yani böyle sürekli eleştiriyorlardı.
Çünkü şey olmuş.
Bizim atalarımızı kötü gösteriyor falan diye.
Evet. Çok şey demiyorduk İngilizce ya işte Kanuni at sırtındaydı işte sürekli Hürrem'le sevişiyor falan diyorduk.
Bu kısmı çıkar. Ama böyle ideolojik saplantıları olmayan işte güzel bir dizi çekeceğiz. Yani ekip yeterli yetkinlikleri varsa, yetenekleri varsa ortaya güzel bir dizi çıkarırlar.
Evet.
Ama AKP'liler bir bok çıkaramaz. Düşünsene dünyadaki tek müttefikin Pakistanlılar. Yani çok acı verici bir şey.
Pakistan Zindabad! Pakistan Zindabad!
Evet, yeni bir programa başladık. Bir program serisine. İsmi Ecce Homo. Ne yapacağız bu program serisinde? Ya böyle düşündüm, taşındım. Hani böyle yazılarım oluyor. Zaman zaman YouTube programlarım oluyor. Bazı bilgiler var. Onlar hiçbir yere oturmuyor. Nasıl oturmuyor? Yani hayatımızı değiştirecek bilgiler değil. Ufkumuzu çok açacak bilgiler değil ama güzel bilgiler, böyle tatlı bilgiler. Bunların hepsini Ecce Homo formatıyla toplayalım dedik. Nedir? Yani insana dair her şey. Böyle bir şey bir program olacak bu. Ben biraz bilinç akışı gibi aklıma gelen o günün işte diyelim ki ya şu çok ilginç bir şey, bunu TamgaTürk okurlarıyla ve izleyicileriyle paylaşmak lazım diyeceğim. Onlarla ilgili konuşmaya başlayacağım. Burada stüdyoda benimle birlikte sizin görmediğiniz iki arkadaşım var. Birisi kurgucu, birisi editör. Bu arkadaşlar bana soru sorabilir. Yani sözümü keserek soru soracaklar. Dolayısıyla akış bir anda değişebilir. Belki ilerleyen bölümlerde şunu da yapabiliriz. Siz izleyicilerimizden sorular alırlar ve onlar da ilgili olan, yani en azından böyle mücavir alanına yakınsadığımız bölümlerde bize sorarlar. Mesela bak ya, temel bir hata yaptım. İşte YouTube programı yap, YouTube programı yap diye bir baskı var. Hani şöyle sadece bana değil, TamgaTürk YouTube'da aktif olmalı, aktif olmalı. Ancak YouTube izleyicisi mesela mücavir alan lafını sevmiyor. Yani mücavir lafını sevmiyor. Bunu yazıda bile kullandığın zaman direkt okuru kaybediyorsun. İnsanlar şey de sevmiyor anladığım kadarıyla. Ya yeni bir kelime gördüğü zaman hani Google'a girip bu nedir diye bakmayı çok sevmiyorlar. Mesela ben çocukken Google yoktu ama işte sözlüklere falan bakıyordum ve öyle bir şeyler öğreniyordum. Oradan bir şeyler atlıyordum. Hani Wiki Pedia free fall mu diyorlar ona? Bir yerden bir yere atlarsın değil mi? O oluyordu ama bunu izleyici ve okur yapmıyor. İzleyiciye ve okura atarlanarak başladığımız inanılmaz böyle potansiyel vadeden bir program olacak sanırım. Evet, başlayalım. Şimdi geçenlerde dikkatimi çekti. Bazı dillerde evet diye bir şey yok. Bildiğin evet ifadesi yok. Türkçe'de var. Türkçe mesela ilginçtir. Evet sözcüğü baya baya ana Türkçe bir sözcük. Kulağa böyle hiç ana Türkçeymiş gibi gelmiyor değil mi? Hani sanki böyle bir Arapça tınısı var gibi. Mesela aynı şekilde beni şaşırtan bir diğer sözcük şu olmuştu. Gölet. Hani gölet böyle Fransızca hani et eki gelir ya. Kişinet ne bileyim. Ha ya küçük küçültmedir o. İngilizce'deki eaglet sonunda et olunca yavrusu olur. Hani onun küçüğü olur gibi. Hani gölün küçüğü sanki şey çağrışım yapıyordu. Hani Osmanlı son döneminde Fransız furyası var ya, Fransız taklidi, Frank mukallitliği dönemi. O zaman türetilmiş bir tür melez sözcük diye düşünüyordum ama değil. Bayağı ana Türkçe bir kelimeymiş. Her neyse, evet sözcüğü olmayan dillerden birisi Latince. Bu ifade yerine birçok dil, başka başka diller de var bu sözcüğü içermeyen evet sözcüğünü. Mesela diyelim ki okuldan geliyor musun diye sorduğumda okuldan geliyorum diye cevap veriyor. Fiilin yansımasını yaparak cevap veriyorlar. Yani evet yerine gramer yapılarıyla falan cevap veriyorlar. Daha sonra biliyorsunuz Latin dillerinden Romans dilleri doğuyor. Latin dilinden, Roma'nın Latincesinden Romans dilleri doğuyor. Bunlar tercihlerine göre ayrışmaya başlıyorlar. Bu ne demek? Her bir coğrafi grup bu Latinceden türeyen Romans dillerinin atalarını yaratacak olan coğrafi grup, yerel halklar diyelim ki evet demek için başka başka yöntemleri benimsemeye başlıyorlar. Mesela bunu Dante, ki görece geç bir dönemdir Dante'nin dönemi, şöyle açıklıyor. Nam ali ok ali si ali vero dicunt oil. Yani bazıları ok diyor, bazıları si diyor, bazıları oil diyor. Evet yerine. Bunlar yine Latince sözcüklerden türemiş evet ifadeleri. Bir mesela sic diye bir sözcük var Latince. Böyle demek mesela, nereden biliyoruz? Sic semper tyrannis. Böyle olur tiranların sonu. Orada son ifadesi bile yok aslında. Böyle daima tiranlara, birebir çevirisi bu. Hatta daha böyle Osmanlıca çevirecek olursak böyle daima bidade diye daha şairane çevirebiliriz. Oradaki sic sözcüğü böyle demek. Şimdi bir grup bunu benimsiyor mesela, işte İspanyollar, İtalyanlar falan si diyorlar bu yüzden. Böyle ifadesi dilde dönüşerek evet anlamı vermeye başlıyor. Bir grup, bugünkü Fransızcanın atasını oluşturan grup hoc illud, budur. Yani bir soru sorduğunda, bir evet hayır sorusu sorduğunda hoc illud diyorlar. Budur diyorlar. Buradan bu hoc illud söylene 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 oil oluyor.
Onlara da Oil Fransızcası artık denmeye başlıyor. Daha doğrusu Oil Latincesi. Bir grupta bunlar Fransa'nın güneyinde yaşayan insanlar. Hoc yani bu ifadesini tercih ediyorlar. İşte bir evet hayır sorusu olduğunda hoc'tan zaten Latince'de de, Latince'nin aslında da o H'nin telaffuzu belli belirsizdir. Ok diyorlar. İlginç olan şu. Diğerlerinde si diyenler yahut oil diyenler için daha sonra biliyorsunuz modern Fransızca'da bu oui olacak. Bunlar için ayrı evet deme tercihlerinden yola çıkan bir etnonim yani etnik kimlik ismi türetilmemesine rağmen bu bölgedekilere türetiliyor. Onlara bunlar ok diyenler yani evet yerine ok ifadesini tercih edenler deniyor. İsimleri Oksitan kalıyor bu yüzden. Onların bölgesine okların bölgesi. İşte dilleri Languedoc kalıyor. Şey çok ilginç geldi bana yani bunu ilk böyle fark ettiğimde. Evet deme yöntemi olmadığı için farklı farklı Latin dili konuşan toplulukların evet deme arayışına girmesi. Bunlardan bir tanesinin de yani bu arayışının sonucunda isminin bununla konulması. Yani evet deme tercihine göre bir ulusun, ulus demeyelim onlara da bir kavmin isminin konması ki Oksitanlar biliyorsunuz bayağı aslında Orta Çağ'da meşhur bir kavimdir. Orta Çağ romansları, Orta Çağ işte şiirleri, Orta Çağ'ın gezgin ozanları falan hep Oksitanca konuşurlar. Yani öyle küçük, önemsiz falan bir kavim de değildir bu bölgenin sakinleri. Bugünkü Güney Fransa bölgesinde. Böyleyken böyle diyelim ve burada mesela hiç soru gelmedi. Hiçbir şey merak etmediniz mi oysa?
Ama ben çok oksitan kaldık bu konuya yani.
Evet, kesinlikle.
Oksitan kaldınız.
Evet.
Evet.
Değil mi? Tutmayacak bu bölüm. Harbi tutmayacak yani. Şu an izlenimim o yani.
Yok hayır, çok keyifli bir şekilde izledim ama yani
Şey,
Keyifli izledim.
hani izlemesi çok
bir de
Güzel.
keyifliydi seyircilerle.
kültür seviyesi çok yüksek abi ya. Hani
Siz hangi nesilsiniz? Y mi? Z mi?
Z.
Yani Y'nin sonu Z'nin başıdır.
Aynen.
Çünkü Y'nin sonu bayağı 2010'da falan doğman. Değil mi? Öyle bir şey yani. Bilmiyorum.
<laughs>
Peki daha böyle ilginizi çekecek ne olabilir? Sizin ilginizi şu an şeye odaklandım ya. Bu stüdyodaki iki kişiyi tavlarsam iş bitecek. Böyle izlenme rekorları kıracağız. Ne olabilir, ne olabilir?
Abi şimdi Europa Universalis'ten biliyorum hani orada da 15. yüzyıla kadar falan gidiyoruz ama yine de 15. yüzyılda bile Fransa bayağı bölük pörçük yani Kutsal Roma Cermen'den çok bir farkı yok. Ve hatta oranın tersine birkaç tane büyük güç var. Fransa'da böyle çok fazla herhalde farklı faction var. Kuzeyden güneye, batıya değişkenlik gösteren.
Evet, evet. Çok güzel mesela bak buradan <clears throat> çok yakın zamanda 2-3 ay önce fark ettiğim bir mevzu. Yine hani kullanacağım hiçbir yer yok, o yüzden hepsini bu programda kullanıyorum. Şimdi Normanlar var biliyorsunuz. Normanlar kimler? Aslında Viking soylu insanlar bunlar. Bunların ataları diyelim ki Paris'e falan yağmaladı. O History Channel mıydı? Vikings dizisini onlar çekmişti sanırım.
Şimdi neyse, kim çekmiş olursa olsun. O diziyle mesela popüler oldu bu onların yağma hikayeleri Vikinglerin. <clears throat> Bir grup o kuzeyli Norseman Fransa'nın kuzeyine, İngiltere'ye bakan tarafına yerleşiyor. Bunlara Norman deniyor. Mesela Bretanya bölgesi var. Britanya değil bu. Ada olan değil. Fransa'nın en kuzey batı ucunda. Onlar da öyle Keltik bir dil konuşuyorlar. Yani böyle farklı farklı yapılar var. Fransa'nın içinde yani Fransız ya da işte Fransız grubundan olmakla birlikte mesela Oksitanlar çok uzak değil. Ama mesela Normanlar öyle değil. Mesela onlar soy olarak da daha böyle işte kuzeyli şeyden geliyor. İşte Bretonlar işte Keltlerle yani işte İrlandalılarla, İskoçlarla falan akraba. Şimdi ilginç olan şu, o Normanlardan bahsettim ya. Normanlar biliyorsunuz bu Fatih William. O zamanlar isim Peach William ama İngiltere'yi fethedip oranın kralı olduğu zaman ismi Fatih William olacak. 1066 yılında İngiltere'yi istila ediyorlar. Bir sosyal medyadaki bir paylaşım sebebiyle hatırladım bunu. Bir tespit yapmış bir tarihçi. Diyor ki Normanlar şimdi İngiltere'ye gittiklerinde Anglo-Saksonları lordluktan falan uzaklaştırıyorlar. Yani Anglo-Sakson beylerin çok azı, birkaç tanedir derebeylerinin kalabiliyor. Yeni kontlar, yeni dükler neyse atıyor. Yani hani orada İngiltere'de dük, konttan ziyade işte earl'ler vardır, işte baronlar vardır, neyse atama yapıyorlar. Ve ekseriyetle Norman soylularını atıyorlar haliyle. Ama Normanlardan sonra en kalabalık grup Breton asıllı, yani Keltik asıllı asilzadeler. Şimdi bunda tabii şey rol oynamıştır yani Normanların Bretonlarla ittifakları şu bu. Ama sanki şey çok bana şairane geldi. Rudyard Kipling'in bir şiiri vardır. A Pictish Song diye. Pictish olması lazım. A Pict Song ya da Pictish Song. Doğru olanı bul. Şu an hatırlayamadım. Orada şimdi şiire şey yaparsan buraya falan böyle ekrana getirirsin sen tamamını. Kısa bir şiir zaten. Orada şunu diyor. Piktler Keltlerden de önce muhtemelen Keltlerle akraba ama emin değiliz. Muhtemelen akraba ya da Keltlerin atası falan olan insanlar İngiltere'de yaşıyorlar. İşte Roma onları fethediyor. İşte biliyorsunuz Hadrian Duvarı'nı falan yapıyor Roma yani. Britanya'nın büyük bir kısmına hakim oluyor. Orada o istilaya, o fatihlere maruz kalan Piktlerin gözünden bir şiir yazıyor Rudyard Kipling. Evet diyor, biz küçük insanlarız. İşte sen böyle toynaklarınla muzaffer bir şekilde her yere gidiyorsun, her tarafı fethediyorsun ve bizim gibi küçük insanlar sana karşı koyamıyor. Ama diyor biz sana karşı koyabilecek birilerini tanıyoruz. Başkalarını şey olarak kullanacağız. Araç olarak kullanacağız. O halklar seni yıkacak. Yani burada gönderme o şeye yapılıyor. Roma'nın yıkılışına sebep olan tırnak içinde barbarlara yapılıyor ama aynı zamanda hani biz başkalarını şey olarak kullanacağız. Araç olarak kullanacağız ifadesi şey de geliyor bana. O Norman istilasının sonunda yeniden Pikt kanı taşıyan insanlar İngiltere'nin Anglo-Saksonlar tarafından vaktiyle istila edilmiş bölgelerinde asilzade oluyorlar, soylu oluyorlar. Orada yöneticilik yapmaya başlıyorlar falan. Bu da bana sanki şey gibi hani çok şairane bir intikam gibi geliyor ama tabii şey değil, bu planlı yapılmış bir şey değil yani.
Yine soruyor. Çok mu güzel anlatıyorum, o yüzden mi soruyorum? Peki.
Piktler kim mesela?
Pik.
<laughs> Kim bu Piktler abi?
Ama söyledik zaten Piktlerin kim olduğunu.
Evet.
Peki yani aklınıza gelen bir şey sorun. Böyle merak ettiğiniz bir şey. Biliyorsam cevaplayacağım.
Utandım şu an ya.
Aa, ne kadar cahil gözüktük ya.
Evet.
Tanımayı bilmiyorum.
Her şeyi mi biliyorsunuz?
Evet.
<laughs> İnsanlar böyle.
Yani.
Ha, her şeyi mi biliyorsunuz? Hiç soru yok mu lan aklınızda?
Abi ama bu konuda hiç konuşmadık ki daha önce.
Herhangi bir konu olsun. Yani bu konu demiyorum. Herhangi bir konu. Yani şunu merak ediyorum. Yok mu ya? Çok ilginç yani. Hiç merak ettiğiniz bir şey yok.
Abi ben hastayım ya. Ben o şeye ben hastayım ya.
Ama abi çok şey yani ciddi anlamda hani kültür düzeyi yüksek bir konuşma oldu yani.
Kendimiz
Hani herkesin anladığım yani şey.
biz kültür.
Şimdi şöyle olacak ya, diyecek ki bunlar böyle Bahadır'ı övsün diye önceden planlanmış şeyler yani.
Yok kendimi şey yani kendimizi yerdik de seni de övmüş olduk yani.
Senin ismin yok, görünmüyor. Sen şu an bir no name bir editörü gömüyorsun yani.
Evet.
Abi bu şeylere gerçekten çok zulmedildi mi ya? Britanya Yarımadası'ndaki yerlilere Roma tarafından. Bu filmlerde öyle anlatıyorlar ya. Gerçekten bu kadar acımasız mıydı ya?
Ya Roma şöyle, yani Roma tavrı al sana bir kaya nerene dayarsan daya tavrıdır. Öyle Roma hani yerlilere yani halklara aman canım şekerim bebeğim diye davranmaz. Fakat mesela onları yok etmeye falan da çalışmaz. Çünkü diyelim ki oradan vergi toplayacaktır, onları tarlalarda çalıştıracaktır. En önemlisi madenlerde çalıştıracaktır. Yani şimdi Roma'nın fetih stratejisinde iki şey çok önemlidir. Bir tarım, iki maden. Bir yerde maden varsa Roma mutlaka orayla bir savaşa tutuşur. Çünkü ekonomisinin temel girdilerinden birisidir ve çok ihtiyaç duyuyor. Sürekli ihtiyaç duyuyor. Mesela Romalıları en çok uğraştıran kavimlerden birisi Daçyalılar. Onların mesela Falx denen, Falx diye mi okunuyor acaba o? Değişik bir tür silahları vardır. Kılıcı şöyle, şimdi bizim kılıçlar böyle Y şeklinde kavisidir ya. Ben böyle parmağımla göstermeyeyim, şuraya koyalım değil mi? Ben niye onu akıl edemediysem.
Evet.
Öne doğru eğimlidir Falxlar. Romalıların biliyorsunuz büyük kalkanları var. O kalkanların üzerinden askerlere falan zarar verebiliyor. O kadar mesela uğraştırmıştır ki Roma'yı. Roma zırh teknolojisinde ve anlayışında değişikliğe gidilmesine sebep olmuştur. Düşün, bu kadar uğraştırmıştır. Ama buna rağmen Roma oradan vazgeçmemiştir. Orayı elinde tutmuştur. Sebebi çok ciddi maden yatağıdır oralar.
Datça dediğimiz Romanya.
Aslında biraz daha şey, yani kıyı kesimleri değil iç tarafı. O Karpat Dağları'nın bulunduğu bölge, eski Transilvanya denen bölge, çok maden vardır orada. Ki zaten o yüzden eskiden mesela orada Sakson yerleşimleri falan var. Saksonlar iyi madencilik yaptığı için bir nevi ithal ediliyorlar. Hani gelin buradaki madenleri işletin diye. Roma'da mesela orada işte maden var diye orayı fethediyor. Yerli halkla savaşıyor bilmem ne ama mesela sonra imparatorluğun en önemli bölgelerinden birisi oluyor. Britanya'da öyle. Yani orayı fethederken işte o biliyorsunuz meşhur Boudica, oradaki bir Kelt Orijinli kadın hükümdar. O direniyor, ona işte türlü işkenceler yapılıyor, onun aile ahfadına türlü işkenceler yapılıyor ama savaşlarda her zaman bu olur. Onun ötesinde de yani yerli halkı <clears throat> soykırıma uğratalım diye bir şey yoktu. Çünkü lazım o adam, ona lazım yani. Kim çalışacak bu adam?
Abi bir de bu kadın hükümdar meselesi bana çok gerçekçi gelmiyor. Sanki böyle hani ne bileyim ya inanmıyorum ben ya o dönemlerde öyle bir kadın hükümdar olacağına falan, böyle otoriter bayağı millet dinliyor falan. Ha yok, bu seksist bir bakış açısı da söylüyorum. Ama o dönemin gerçekliğinde bana çok absürt geliyor yani bu dönemdeki.
Orada kadın değer görmüyor. O mesela o lineage, o soy değer görüyor. Şimdi diyelim ki ortada erkek aday yoksa yahut erkek adayı sevmiyorsak, erkek adaya karşı bir şey bulmamız gerekiyorsa, aday bulmamız gerekiyorsa gibi senaryolarda kadın hükümdar arkasında birleşebiliyorlar. O kadın da zaten kadınlıktan çıkıyor bir süre sonra. Yani şey vardır, o erkek egemen dönemin kadın hükümdarları çok erkeksileşir. Herhalde bunlardan mesela en meşhur da Victoria'dır yani.
Ya o konuda senin
Muhteşem Yüzyıl gibi dizi çekebilirler mesela.
Muhteşem Yüzyıl peki abi.
Yüz yüzlerce bölüm falan.
Muhteşem Yüzyıl hakkında bir şey.
Çünkü evet, evet.
Dizi hakkında mı? Dizi hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bir tek bir şey biliyorum işte.
Hiç izlemedim abi.
O şeyi meşhur etmişti o kadın. Bir kadın vardı ya, Almancı.
Şey Meryem Uzerli.
Bu arada Almancı kötü bir tabir değil mi? Hani insanların rahatsız olduğu bir de gurbetçi demek lazım.
Niye?
Yani. Diziyi bırakmıştı sanırım şey oldum diye.
Tükenmişlik sendromu.
Tükenmişlik sendromu. Ben onu literatüre kattığı için biliyorum. Onun dışında hiçbir fikrim yok.
Bir de Şehzade Mustafa'yı kattı abi literatüre.
Evet.
Evet yani tanıttı.
Yani ama sonuçta mesela hani editör
İnsanlar hüzünleniyor o sahnede.
Ha.
arkadaşımız şeyi izleyemiyor.
Evet. O
Şehzade Mustafa'nın şehadet videosu izleyemiyor.
Değil mi?
katli çok epik bir sahne ya.
Şey de vardır yani biliyorsun. Gerçekten kasideler falan da yazılmıştır Şehzade Mustafa'ya.
Evet.
Tarihsel olarak da yani o dönemin mesela İstanbul'da çok insan senin o hissettiklerini de hissetmiş yani. Bak şeyi bir de biliyorum. Şarkıları çok güzel, müzikleri. Yani böyle hakikaten oturup sürekli dinleyebileceğim müziklerde.
Evet.
Yani diziyi hiç izlemedim ama onlar iyiydi.
Evet.
Prodüksiyonu kaliteliydi. Hani herhalde yapan ekip mesela AKP tarafından sevilmiyordu diye de hatırlıyorum. O ekip sevilmiyordu. Yani böyle sürekli eleştiriyorlardı.
Çünkü şey oldu.
Bizim atalarımızı kötü gösteriyor falan diye.
Evet.
Tabii çok
İşte
Değil mi?
eleştiriliyordu o zaman.
şey deniyordu dümdüz ya işte Kanuni at sırtındaydı işte sürekli Hürrem'le sevişiyor falan gösteriliyor işte. Yani bu adam saraydan niye çıkmıyor falan. Niye sefere gitmiyor diye eleştiriyorlardı yani.
Yani işte
Kanuni'yi.
şimdi burada gördüğüm bir şey de şu. İşte Türk'üz, İslam'ız, Osmanlı torunuyuz falan diyenler paraları da var. Yani hükümet, devlet hatta güçleri var. Muhteşem Yüzyıl kadar güzel bir prodüksiyon da ortaya koyamıyorlar. Yani Tolkien şey der, bir felsefesini ortaya koyar orada. Kötülük yaratamaz ancak taklit eder der böyle. O da kötü bir taklit olur. İşte, iyilik yarattığı zaman elfi yaratır. Kötülük onu böyle taklit ederek, bozarak, dönüştürerek orku ortaya çıkarır. Şimdi normal insanlar yani işte normal bir dizi çekecek olan ekip ama böyle ideolojik saplantıları olmayan işte güzel bir dizi çekeceğiz yani ekip yeterli yetkinlikleri varsa, yetenekleri varsa ortaya güzel bir dizi çıkarırlar.
Evet.
Ama AKP'liler bir bok çıkaramaz. Tabii bak bir şey daha söyleyeyim.
72'ye kaldı.
Mesela böyle bu film, dizi, ne bileyim resim, bunlar tarihin ne olduğundan daha önemlidir. Şimdi bu eskiden kiliselerde işte biliyorsun vitraylar var yahut işte freskler var, işte duvar resimleri var. Duvar hiç olmazsa işte duvar halısı falan var. Şimdi bunlara Poor Man's Bible denir. Ne demek? Fakir adamın İncil'i. Şimdi yani İncil'i okuyamayacak. İncil her eve dağıtamıyorsun. El yazması bir kitap ya da işte resimlenen İncil'ler var. Yine ulaştırmak falan zor. Zaten olsa da okuma yazması yok. Bu adam yani fakir sıradan adam, köylü kilisedeki şeye bakarak zihninde Tanrı neye benzer, şeytan neye benzer, İsa neye benzer onu öyle şey yapar. Onu resmeden ressam yahut yapan heykeltıraş işte neyse o sanatçı, düşünsene bak kitlenin, yığınların zihnindeki Tanrı imajından tut İncil'de neyin önemli olduğuna kadar bir filtredir o. O sanatçının zihninde uyanan oradan çıkar, insanlara teşmil eder. Şimdi bu dizileri falan çeken insanlar da öyle. Yani tarih algısını oturturlar insanların kafasına. Nasıl bir tarih algısı oturmasını istiyorsa onların diyelim ki yatırımını yapan ekip ya da onlara yol veren ekip. Mesela yine izlemedim ama anladığım kadarıyla şey var böyle Orta Asya'dan gelen çekik gözler falan da biraz kötü.
Evet.
Hani biraz bir Anadolucu zihniyetle falan işleniyor.
Evet.
Yani böyle bizi bir Orta Doğu bir şeyi gördüm. Akşemseddin mi ne? Yok, Akşemseddin değil ya. Aprın Çürtekin ya. Akşemseddin nereden çıktı? Aprın Çürtekin. Böyle bayağı şey gibi, Melami Dervişi gibi takılıyordu böyle eyvallah diyor, Allah din diyanet falan diyor yani işte. İnsanlara bir öyle bir deli bir şarkıcı vardı ya şey, Kürşat Kabe'nin huzurunda diz vururken falan gibi ifadeler kullanıyordu. Yani böyle bir değişik bir eklektik bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu da önemli bir şey.
Mesela yanlış hatırlamıyorsam işte Abdülhamit'i de bunlar çekti. Yine aynı adamlar çekti. İşte bir bando sahnesi falan var. Böyle bandonun kıyafetleri var. Siyah falan. Hiç o dönemde rastlanmayacak şeyler. Ya bunu soruyorlar işte bunlar yok ama siz nasıl şey yaptınız falan. Ya iyi mi ya? Yani kötü mü oldu yani? Güzel duruyor falan şeklinde cevap veriliyor yani.
Bu mutlaka bak buna prensip olarak karşı değilim ha. Yani herkes yani tarih az önce de onu anlatmaya çalıştım. Yani popüler iş her zaman bir maksadı da vardır.
Evet. Ya kötü mü yaptık diyorlar yani.
Ha, şöyle ha ya estetik duruyor ama sorun şurada.
Güzel duruyor. Estetik duruyor.
Da izin vermiyor mesela. Muhteşem Yüzyıl olduğumu taşıyorlar. Ben şeyi hatırlıyorum o AKP'lerin. Ecdadımızı kötü gösteriyorlar.
Evet.
Ya ecdadı anlatsam lağım patladı zannedersin.
Ama
Yani.
Ama bu dizilerle ilgili şöyle de bir konu. Bunu Twitter'da görmüştüm galiba. Bilerek bu esmer yapıyorlar. Çünkü bu dizilerin pazarı genelde. Hatta birisi Urduca kaydında bildiğin rengi şey yapmışlar ya. Renk sarı bildiğin yani. Rengi bilerek resmen kahverengileştirmişler.
<laughs> Bak oradan çok ilgi gösterildiğini nereden biliyorum?
Esmer dursun diye.
Yıllar önce bir şarkı paylaşmıştım YouTube'da. Yani 2-3 bin dinlenmişti. Yani benim şarkım değil. Bir 10 yıl falan durdu diyelim ki. 2-3 bin izlenme. Ulan bir gün bir sabah bir uyandım. Böyle YouTube'da 1500 tane bildirim var. İşte hesabım çökmüş bilmem ne olmuş. Baktım bir sürü Pakistanlı. Bu bir şeyde kullanılmış. Bir dizide. İrfan Gürdal'ın o kaydı. Onlar da arayıp bunu bulmuşlar ya. İşte Türkiye'ye sevgilerle biz Müslümanız, biz din kardeşiyiz bilmem ne.
Tam da o sıralar Pakistan Doğu Türkistan aleyhine bir sürü beyanat veriyor. Üşenmedim, hepsinin altına Türkler sizi hiç sevmiyor. Allah hepinizin belasını versin. Sizin gibi Müslüman mı olur? Türk-Pakistan dostluğuna tüküreyim falan yazdım ki hani hiç değilse o 1500 kişiyi soğutayım bu işten yani. Düşünsene dünyadaki tek müttefikin Pakistanlılar. Yani çok acı verici bir şey. Çok üzücü bir şey yani.
Yani şey hatta şu an o Diriliş Ertuğrul'daki o Halime Sultan'dı herhalde. Kadının ismini unuttum. Hatta Gökhan Töre'nin de eski eşiydi. Buradan belki şey yapabilirler, çıkarabilirler. Ya Pakistan'dan deli gibi reklam aldı. Pakistan televizyonlarında böyle hani burada Türkiye'deki gibi giyindiği gibi değil de hani biraz daha kapalı şekilde tabiri caizse o şekilde reklamlarda falan oynadı yani. Hani sürekli sultan multan kalp emojisi atıyorlar kadının böyle bütün paylaşımlarına falan.
Ya bu güzel aslında yani böyle bir objektif bakarsan bir yandan güzel de bak bizim soft power'ımız ya işte kültür ihracımız olacaksa ya Pakistan
Pakistan ama.
Evet, evet.
olmasın mesela yani şey diyelim ki ya Norveçliler bize özense daha onur edici değil mi mesela Norveç'te Türk furyası başlasa ya da mesela diyelim Fransa'da kadınlar Türkler gibi giyinmek istese falan ya benim milliyetçiliğim özü bu ya bir batıya bakalım kardeşim.
<laughs>
Pakistan'da beni sevsene yani hani bütün Pakistan diyelim bak bütün Pakistan ne kadar onlar da bayağı yürüyor yani var.
Abi çok fazla nüfus var.
Ne bileyim yarım milyar var mı yani hani vardır onlar da şey çünkü.
Türkiye'den daha fazla.
Bu o Güneydoğu Asya falan tayfası şeye belleri kuvvetli maşallah. Neyse ya 300 milyonlu 200 milyonlu ne?
Bayağı bir fazla da vardır.
Şey 220 milyon.
Ne kadar aynen.
220 milyon Pakistanlı'nın tamam mı?
2020 milyon.
Beni sevmesi hiçbir şey ifade etmiyor mesela yani.
Yani.
Bana haber getirsen diyelim ki 220 milyon Pakistanlı bahadırhan dinçaslan diye ölüyor. Tamam derim sadece. Ondan sonra işte çay <laughs> neyse o espri yapmayacağım. Bitirelim mi ya?
Bitirelim.
Çok olmadı değil mi? İnşallah sizin sesiniz duyulur. Siz benden daha ilgi çekici konulardan bahsettiniz çünkü.
Ne zaman magazine girdi konu Türk dizisi.
Değil mi?
Biz konuşmaya.
Gökhan Töre'nin eşi.
Evet. Alkışlıyorum.
Gökhan Töre'nin eşi dedi, belki oradan tanıyabilirler. Programın başında Latin dünyası.
Ya.
Evet.
Direkt programın sonunda.
Bu kısımları da koy ama tamam mı? Ya benim çektiğim alarmı bir ben bir de işte bu stüdyo bilir.
Kadının ismi neydi ya?